Beni sürekli görmeye alışkın olmadıkları için her geldiğimde bir kere böyle acayip acayip bakıyorlar. Şöyle yapalım. İşte pratik zeka diye buna derim. Şimdi soksam elime suyun içine tamamen girecek kolum. Hortumu buradan tutmaya çalışsam. Ama daha kolayı var. Buradan tutarsın abi. Böyle. Hop. Peki. Biz bu suyu açtık herhalde ama niye gelmiyor?
Gelmesi gerekirdi. Alçağa tutalım diyeceğim ama orada zaten fark etmez. Hortumu takip ederek yukarı çıkalım bakayım. Aa, belki yanlış hortumu takmış da olabiliriz. Geldi. Evet. Demek ki anca geldi. Şimdi suyun tamamen gelmesi için önce hortumdaki havanın boşalması gerekiyor. O yüzden e, hortumdaki havayı atıyor arkadaşlar. Evet, havayı attı ve suyumuz geldi. Yukarıdan gelmesi gene bir iki dakikayı buldu. Hemen hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Baştan beri izlediğiniz gibi bugün hayvanların yanına geldim yine. E, sularını kontrol etmeye geldim ve eksilen e, yalaktaki sularını dolduracağız ve ardından yine bunları akşama kadar kendi haline bırakacağız. Hepinizin bayramı mübarek olsun. İnşallah tüm İslam alemi için hayırlara vesile olur. Bu kara günler biter. Aydınlık ve güzel, özgür günlere kavuşuruz. Hayvanlar gene burada. Burası rahat oluyor arkadaşlar. O yüzden buraya götürüyoruz bunları. Ee, akşama kadar kendi haline bırakıyoruz. Böyle arada gelip işte hem kendilerini hem de sularını kontrol ediyoruz. Sonra gidiyoruz. Şimdi su dolunca bir beş on dakikaya kadar dolur diye, dolar diye tahmin ediyorum. Dolunca gideceğim. Çok güzel bir hava var. Manzara, renkler muhteşem. Bu videoları da bir nevi e, evden çıkamayanlar, köyüne gelemeyenler için çekiyorum arkadaşlar. Doğaya olan e, hasretinizi en azından güncel olarak bir nebze olsun giderirsiniz. Benim işim böyle. Yarı eczacı, yarı çoban, yarı yayıncıyım arkadaşlar. Boş kaldığım zamanlarda gelip ailemin yanına hayvanlara yardımcı oluyorum. Ya da köydeki diğer işlere yardımcı oluyorum. Bu bayram güzel oldu. Benim için bereketli geçti. Bir tane e, oğlumuz çıktı. Oğul arısı. Onu da çektim. Onu da ayrı bir video olarak atacağım. Yağan yağmurlarla doğa yeniden uyandı arkadaşlar. Çok güzel uyandı yani. Ortalık yemyeşil. Hava kapalıydı sabahtan.
O da açtı. Mis gibi bir hava var. Köyde olanlar bayramdan önceden gelip köye yerleşme imkanı bulanlar bence çok şanslılar bu konuda. En azından e, evde hapis kalmıyorlar. Ev yanlarına çıkabiliyorlar. Böyle hayvanı, işte evcil hayvanı olanlar zaten onların başına gidebiliyor. Onlarda sıkıntı yok. Yarı sağlıkçı, yarı, yarı çoban, yarı yayıncı. Her şeyden var arkadaşlar. Yarı çiftçi. Bugün biraz da arıcı olduk. Ama şöyle bir şey var. Şimdi hafta içi bir hengameyle şehrin içinde, betonların içinde çalışıyoruz. İnsan ister istemez stres yükü oluyor. Kendini böyle benim gibi doğaya atabilenlere ne mutlu. Bütün stresimi alıyorlar arkadaşlar. Bütün yorgunluğumu gidertiyorlar. Yani çok güzel bir ışık ve renk var şu anda. Gitmeden birkaç tane de fotoğraf çekmeli. Fotoğraf makinesini de yanıma aldım. Hafif de bir rüzgar. Hava çok sıcak da değil. Tam böyle tadında bir bayram havası var. Umarım dışarı çıkamayanlar da bizim çektiğimiz videolarla bir nebze olsun özlemlerini giderirler. Köyde yaşamak, köyde yaşayabilmek bir lütuftur arkadaşlar. Yaşıtlarım neredeyse, yani köyde hiç yaşıtım kalmadı. Hepsi İstanbul'a, yani gurbete gitti. Oralarda çalışıyorlar falan. Ben gidemedim. Ee, niye gidemedim? Üniversite yıllarında eczanede çalışmaya başladım. Eczane işi de İnebolu'da yapabilecek en güzel iş, en temiz iş. Onun dışında da ailemi bırakamadım daha doğrusu. O da var. Hepsi birer etken tabii bunların. Gidemedik. Bazen üzülüyordum. Niye gidemedim? Keşke gidebilseydim. Ben de gurbete gidebilseydim. İşte bazen gurbettekiler öyle bir geliyor ki havalı havalı sanıyorsun ki İstanbul'da hayat daha güzel. Halbuki aslında tam tersi. Hayat köyde arkadaşlar. Köyde hayat var. Yani yapabilene, köyde yaşayabilene, becerebilene hayvancılık olur, çiftçilik olur. Bu beceriye sahip olanlar için köy şu anda günümüzde bulunmaz bir nimet. Hem e, gündemle alakalı sıkıntılardan dolayı olsun, hem de insanın artık bünyesinde olan bir doğa arayışı var. Doğa hayatına, toprağa bir özlem, bir hasret var. Bu açıdan da köyde yaşamak önemli ve gerçekten bu bir lütuf. Şimdi iyi ki gurbete gidememişim diyorum. Gurbete gidip, gitmiş olsaydım muhtemelen ben de şimdi evimde hapis kalmış olacaktım. E şimdi hayvanların sayesinde çıkabiliyorum dışarı.
Size e, kendimden daha çok şöyle bol bol manzara çekeyim arkadaşlar. Gökyüzünü. Şöyle gökyüzünü çekeyim. Bulutlar. Yeşil ve mavi. Burada iki çeşit yeşil ve mavi var. Yeşil yer, mavi gökyüzü ve İnebolu'muzda da e, neredeyse denize sıfır uzanan ormanlarımızla o ormanların yeşiliyle denizin mavisi birleşiyor. Memleketimi çok seviyorum arkadaşlar. Memleket çok güzel bir yer. Yani İnebolu, bu Karadeniz. Ee, çok güzel yer. Çok güzel yerleri de bulunuyor. Ee, geçmiş, geçmiş videolarımda izleyenler varsa görmüşsünüzdür. İşte Ginolu Kalesi. Ee, Ginolu'yu çektik. Ginolu Koyu çok güzel bir yer. İnşallah bayramdan sonra şu yasaklar kalkarsa yine oralara gidip yine size oralarda daha profesyonel, daha güzel çekimler yapacağım. O zamanlar yeterli ekipmanım yoktu ama şimdi hem GoPro'm var hem de e, kanalıma ek aldığım bir gimbal'ım var. O yüzden daha kaliteli ve daha güzel çekimler yapabiliyorum. Şu an bu çekimi de GoPro Hero sekiz ile yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel manzara var. Suyu kontrol edelim. Evet, suyumuz dolmuş. Bu onlara bir süre daha yetecektir. Şimdi bunlar su sayınca otomatik olarak geliyorlar arkadaşlar. İçiyorlar sularını. Otlamaya devam. Evet. Bu videoda bu kadarlık bir videoydu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Memleket hasretiniz ee, ve doğa hasretiniz bir nebze olsun serinlemiştir diyorum. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.